Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra karşınızdayız. Barcelona maçına biz de bilet bulamadık. O yüzden Taksim'e gideceğiz. Taksim'de maçı izleyeceğiz. Taraftarları çekeceğiz. Ee, ben skor olarak bir sıfır veya üç sıfır, üç iki falan ya da uzatmalara gidip yenileceğimizi kısaca düşünüyorum. Çok isterim kazanmayı tabii ki.
Ben çok inanıyorum kazanacağız.
Ee, Büşra çok inançlı, bir sıfır kazanacağımı söylüyor. Umarım onun dediği olur. Ee, Taksim'de görüşmek üzere. Evet söyle.
We are the best Galatasaray. En iyisi biz.
Skoru ne olarak düşünüyorsun?
bir sıfır o kadar hissediyorum ki, o kadar hissediyorum ki geçeceğimizi.
Bak ben de bir Galatasaraylıyım ama gerçekten yenileceğimize o kadar eminim ki. Ha tabii güzel bir futbol oynayıp gururla yenileceğiz ama hiç kazanacakmışız gibi hissetmiyorum.
Yemin ederim yenilirsek,
Umarım kazanırız da sen haklı çıkarsın.
yenilirsek hayatımın yani en kötü bir haftası olur yani bir hafta diyorum.
Ne yaparsın?
Bilmiyorum. Instagram'ı bir hafta kapatmayı düşünüyorum haber görmemek için. Twitter'ı da
Ama güzel bir şekilde de hani oynayarak da veda edebiliriz, o da var.
olsun gene gene benim içime oturur ayrı bir şey o. Gene gururlanırım ama üzülürüm.
Yani ben diyorum ki bir sıfır ile üç sıfır arası ya üç iki arası yeniliriz. Sen ne diyorsun?
bir sıfır bizim bizim bir sıfır olsun bizim olsun.
Ama maçın uzatmalara gideceğini de düşünüyorum ben.
Ben de düşünüyorum işte. Kim atacak golü söyleyeyim mi? Ya Babel ya Kerem.
Hadi inşallah.
İkisinden biri asist yapacak.
Hadi inşallah. Şimdi Taksim'e gidiyoruz. Ondan sonra oradan bakalım neler var neler yok çıkıp çekeceğiz. Hava çok soğuk, ona rağmen çıktık. Büşra'yı dinledim, şu an ders çalışmam gerekiyorken gidiyorum. Umarım Galatasaray bugün değecek bir performans gösterir en azından.
Senle ne zaman stada gitmek istesek ve gidemesek, keza Marsilya, Marsilya maçı öyle.
Kazanamasak bile.
Ve hep yeniyoruz. Onun inancı da var bende. Çok fenayım.
Ay inşallah inşallah. Hadi bakalım Taksim'de görüşürüz.
Kolay gelsin. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın.
Luk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi.
Kimseyi, kimseyi sevmedim senin kadar.
Evet.
Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz.
<laughs> Hala yeneceğiz diyorsun ya.
Diyor.
Neyse inşallah. İnşallah inşallah.
İnşallah, inşallah.
Da yağmur yağıyor ve bu yağmurda geldik.
İşte bu yağmur için yeneceğiz.
Maça bilet bulamadık, buraya geldik. Valla has cimbomluyuz biz. Değil mi?
Ama işte de
Ezan okuyor, dua edelim belki kazanırız. Hadi bakalım. Henüz kimse gelmemiş ya da herkes yemek mi yiyor, ne yapıyor? Maçtan önce gelirler herhalde.
olabilir.
Burası coşuyor normalde biliyorsunuz.
Bakalım. Stadın kapısı açılıyor ya.
Ya yanlış yere geldik
Yok lan burası işte.
ya da millet yukarı doğru yürüyor.
Millet bağırmış hep.
Acaba yukarı doğru mu gitmemiz gerekiyor? Ne diyorsun?
Ay Galatasaray. Olabilir vallahi hiç bilmiyorum.
Herkes yukarı doğru yürüyor. Biz aşağı doğru yürüyoruz.
Yukarıda falan belki kafe falan vardır ya.
Neyse illa birini buluruz. Zaten kafe bulamazsak bir daha maç izlemek için kafe bulamayız burada, biliyorum.
O yüzden.
Buralarda çalıştım daha önce çünkü.
Ay gel gerçekten.
Herkes yukarı doğru yürüyor, farkında mısın?
Bazı maça gidiyor onlar bence öyle düşünüyorum.
Aa olabilir. Onlar bilet bulan talihli kişiler.
Tacıdır yıldızlar.
Evet.
Gel içini bir gezelim oradan.
Galiba bir hareketlenme var. Dur bakayım. Aa evet, geliyorlar geliyorlar. Biz de yürüyelim kız, işimiz gücümüzü. <laughs> Yürüyelim biz de, vallahi işimiz gücümüz yok şu an. Ama sonra oturacak yer bulamaya da biliriz, söyleyeyim yani. Ayakta kalabiliriz. Geliyorlar, yaklaşıyor, sesler geliyor mu bilmiyorum ama.
Hadi
<laughs> Hemen havaya girdi. Karşıyım. Sen Barcelona ile oynuyorsun. Fener'e niye küfür ediyorsun ya? Fenerler de belki bizi tutuyor.
Ama onlar da ediyor.
Saygısızlık.
Bu böyle bir şey yani.
Hay saçmalık yani.
Saçma, ben de doğru bulmuyorum.
Sen doğru bulmuyor musun? Fenerler de ediyor diyorsun, savunuyorsun hala.
Doğru bulmuyorum.
Savunulacak bir yanı yok bunun. Karşıyım.
Gene inşallah gene bunu etmezler. Bunlar başka bizim maç yok mu? İki, üç. Cimbom. Cimbom. La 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 la.
Böyle şeyler söyleyebilirsiniz.
La cimbom. Anlamlı Galatasaray. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sen ilk yazarımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Uğruna terk ettim her şeyi. Hayatım.
Üşüdüm. Çok soğuk şu an. Şöyle çok soğuk değil mi?
Üşüyorum ya.
Çoğu şeyi çekemiyorum şu an. Çok küfür ediyorlar çünkü. Yani küfür etmeden sevinemiyor erkekler galiba var ya. Kadınlar olsaydı bu kadar olmazdı herhalde ya. Yani yine olurdu ama bu kadar olmazdı. Ne diyorsun?
Haklı.
Feministlik yapmak istemem ama. Hadi bir de gidip Fener'e saydırıyorsun. Ne alaka ya? Rakibin Fenerbahçe mi senin? Barcelona rakibin ne alaka yani? Saçma buldum, saçma.
Aha geliyorlar.
Şu an bir dolanıyoruz. Saat kaç? Altı mı? Daha maça var. Bakalım buralarda ne gibi gelişmeler olacak.
Saat altıya geliyor.
Tamam işte maç kaçta? sekiz kırk beş. Daha var, bayağı var.
Geliyor.
Ay kralı geliyor. Geliyor. Galatasaray.
Nereye gidiyorsun abi?
Hadi ya.
Hadi.
Sarı kırmızı ya.
Hadi.
Oğlum biz nereye gidiyoruz? Kırmızı. Cimbom. Cimbom.
Lay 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 lay.
Ya.
Oh, cimbombo.
La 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 la.
La. Oh, cimbombo. Hadi.
La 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 la.
Lay lay lay.
Benim formam nerede?
Lay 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 çantada.
Poşette.
Şöyle göster. Sarı kırmızı oğlum bak.
Kanka harbi mağazalara bakmayı
Evet ne? Evet, maçı izlemeye geldik. Kimse Galatasaray forması giymemiş. Herkes giymiş kızım. Maç öncesi bakalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, ee, hocamızla birlikte gayet güzel analizlerini yapıyoruz. Bizim için çok büyük şanslar, fırsatlar her zaman
Vallahi kafe bayağı doldu. Şimdi maç başa kısa. Kaç saat tam?
Tam tamına maça.
Oy çok az kaldı.
Ağlayın.
Heyecan dorukta.
Kaç dakika?
Büşra neyse.
sekiz dakika. İyi. Havalandırmışlar galiba. Soğuk geliyor çünkü.
Çok heyecanlıyım.
Allah çabuk Ha.
Aynen çok duman altıydı. Doldum dedik. İnşallah güzel bir maç olur.
We are the best.
Geldiğimizde demiştir. Sabahtan beri sürünüyorum bu soğukta.
Dumana.
Sürünüyorum ve o kadar duman yiyeceğim. Arap dolu da affedersin. Nargile, nargile, nargile. Kişi başı bir masada üç nargile.
Abi Feghouli sakatmış ya.
Evet Büşra'cığım, duygularını alalım maç öncesi. Bizle bak.
Heyecan, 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 heyecan.
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Ay çok fena ya, heyecan yap.
Of, moralimiz bozulacak. Boşa geldik.
Niye? Niye?
Çok yemeyelim bari lan.
Sen git yanından git. Git şurada Fenerli falan varsa onun yanında otur.
Ay yok ya, inşallah kazanırız. Çok istiyorum ya.
Git ya ben.
Kim?
Buranın adı neydi? Açelya mıydı?
Aselya mı? Açelya mı? Öyle bir şey. Çok heyecanlı ya vallahi billahi.
Senden başka.
İyi oynayalım ya, rezil olmayalım. Hani bu kadar bizi övdüler.
Aa.
Bu övgünün hakkını verelim, anladın mı?
Şu an onu düşünmüyorum.
En azından ben onu da düşünüyorum. Hani onun hakkını vereceğimizi düşünüyorum tabii ki.
Vallahi yenileceğimize mesela.
Kazanırız kazanmayız ama o övgünün hakkını verelim yani. Bir Galatasaray'ız. Galatasaray'ın olduğu her yerde umut vardı. Aa Muslera değil mi?
Kaptanımız lan
Muslera oynamıyor mu?
Sakat sakat Spanish.
Ya kalemi güven, güven ama yine o kaleci de iyiydi.
Boyu kısa ya. Ben onun, onun o boyu boy problemi beni çok strese sokuyor.
Eskiden Muslera'ya da eli kısa falan diyorlardı yine.
Hayır beni strese sokuyor.
Ay başlıyor başlıyor başlıyor, çok stresli.
Vallahi kalbim çok fena atmaya başladı.
<laughs> Ay benim de. Hadi bakalım izleyelim biraz.
Ha,
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu mübarek günde kazanmamızı nasip eyle ya Rabbim.
Bize. Amin amin amin.
Amin amin.
Aha, şimdi.
Bir daha söyle duanı.
Allah Fenerleri güldürme, Beşiktaşları sevindirme ya Rabbim. Amin.
Amin. Allah sen
Ben de poşete koyuyorum. Arabaya takıyorum. Hayır, Sergio Busquets'i oynatmış ilk maçta yedekti bu adam.
Ay bismillah.
İkinci yarı girmişti. Çok iyi oynadı lan.
Olan kaleci mi kaptan?
Yok Sergio Busquets.
Ay ne bileyim anasını satayım. Kaleci sandım. Formaya baksana.
Pembe. Vallahi ilk otuz dakika çok önemli.
Barcelona başladı.
İlk otuz dakika.
İlk otuz dakika hangi takım gol atarsa, üstünlük sağlarsa o kazanır abi.
Yedik yedik, yemedik yemedik. Biz otuz dakika gol atmayı düşünmüyoruz.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Gol yemeyelim yeter. Bu ne lan? Aa.
Aa, bu ne ya? Hemen hemen hemen. Vallahi sıkıntı büyük ya. Ay inanmıyorum.
Ekran error verdi.
Bu ne ya?
Bana atılan link yok mu orada?
Saçmalama. Hadi cimbom haydi haydi lütfen.
Gol olsun. Amin amin.
Vurduğumuz gol olsun ya Rabbim. Atılan gol tutulsun.
Oo.
Ay bismillah. Oy.
Hadi.
Hadi bismillah.
Ya.
Yüzde yüz ses.
Ananı dakika bir gol bile olmasın.
Ay bismillah.
Ya. Kornerler tehlikeli.
Aynen.
Bu kim lan?
<laughs> Teknik teknik. O Fatih Terim olacak tabii ya, bu maç çok var. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Hadi.
Aynı Muslera'yı. Hadi lan.
Sus bismillah.
Hadi. Nereye atıyor bu ya?
Daha yeniyiz bismillah.
Ay şu an Barcelona'nın golü yazıyor orada.
Sus ya.
Barcelona Boru değil kızım, boru değil yani.
Emine sen çok rahatsın he valla.
Barcelona.
Haydi cimbom bastır haydi. Bismillah. Hadi hadi hadi.
Yeah, Allah'ım.
O da kaybetti.
Bayağı faul. Top eline aldı. Alır tabii oğlum, yere düşürdü. Onu onun duvar düşürdü. Kolay kolay. Bak o düştüyse bil ki faul var.
Haydi oğlum ya, sen bu sırada değilsin. Vallahi bak çalım malım yapmaya kalkma.
Ayakları çok büyük kalecinin.
Haydi cimbom haydi. Ay bismillah.
Bravo. At.
Haydi ya geçmeyecek.
Bravo. Çarptı çarptı.
Bismillah hadi haydi haydi haydi.
Hadi.
Hadi ya. Haydi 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 Allah aşkına. Gol atarsak var ya Allah kahretmesin ya. Abi kart falan görmeyek de sıkıntı. Uy. Ha ya abartma sen de. Saçmalama Büşra ya. Harbi kaleci çok kısaymış la.
Öyle deme daha kötü. Dedim sana dedim.
Lütfen.
Hadi lan. Ben size dedim abi.
Hadi hadi hadi. Haydi ya. El vardı sanki ya.
Bravo.
Haydi.
Hadi Kerem.
Aa!
Korner. Korner be.
Aa!
Bismillah çok. Hadi oğlum versene şu topu.
Ya bu.
Korkuyorum.
Harbiden çocuğun ayakları iyiymiş ya.
Hadi köşede bomboş. Hadi hadi lütfen.
Hadi Kerem.
Aslan parçası.
Kerem'se o gol. Ama kim?
Offside mı lan?
Aa, şimdi böyle işe be. Öf. Hadi. Bismillah bismillah. Hadi hadi uzaklaştır şu topu.
Hadi Kerem. Abi nasıl koşmuyorsunuz ya? Şunu geçer bak.
Hayır hayır hayır. Hadi oğlum çık çık çık.
Hadi Kerem, hadi Kerem sen sen otuz beş milyon sen
Kerem haydi Allah aşkına. Abi.
Aslanım be.
Gol!
Helal olsun.
Gol! Golü vermedi şey.
Yalana bak, yalandan alkış yapıyor dayı.
Aa, avantaja bıraktı.
Aferin be aslan parçası.
Bravo.
Hadi vur. Pas ver oğlum ya.
Hadi oynayın ya. Haydi lütfen ya. Hadi. Kaptırsa oradan aferin.
Marka olan.
Haydi be, haydi be.
Hadi.
Hadi. Ay!
Uh, hadi hadi hadi. Aferin.
Hadi bismillah. Ne yapıyorsun be?
Bak ben seni çektim be.
Ya.
Sen
Of hadi inşallah <laughs> çok heyecanlı.
Bilo inanmaya başladın mı?
Hayır bekle daha kadar
İnandık biz sizlere.
İnanma inanma.
Nelson orada be. Ver atmasın.
Helal olsun lan.
Koş be Kerem. Vur be Kerem. Ya ne yapıyorsun? Vurdum.
Nereye vuracak oğlum adam?
Haydi dur.
Manyak mısın?
Bravo. Bak. Koş.
Kimse yok var ya. Ay inanmıyorum ya.
Adamsın adamsın.
Haydi hayır.
Düşür düşür.
Hayır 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 hayır.
Aa gol.
Koş bastır bastır bastır.
Aha bundan korkuyorum.
Oğlum gitseniz oğlum.
Hayır olamaz.
Bırak bırak.
Hangisi?
Atmış atmış oğlum.
Kim baba? Kim baba? La la la.
Ay çok iyi.
Aa, ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Dur daha var bekle, daha maç bitmedi. doksan dakika. Ay bize sarı kart verdi.
Abi ne yaptı adam?
Geri zekalı o ya.
Böyle böyle yapıyor ya.
Sarı kart gördü.
Şey sesi duyuluyor. Aynen. Bravo. Var be. Bir sıfır. Yer gök inlesin. Sana.
Oo taraftar korktu. Evet. Salak ya. Niye korktu? Sarı kart dedi ya. Korna bayrağı kırmızı.
Ya bir şey olmaz, ne yapsın? Gol attı ya, oradan dolan gol.
Kırmızıya sıçacağız.
Aa, o da var.
Kırmızıya sıçacağız. Mahvoluruz. Aptal ya. Niye öyle yapıyorsun ya? Sarı yedi boş yere hiç yoktan.
La la. La la la.
Haydi cimbom.
Gomis'le oynuyor ya.
Ay hala bu Gomis neye oynuyor? on kişi oynuyoruz resmen. on kişi oynuyoruz ya. Hayır. Hayır vurma.
Bravo Gomis.
Kahretsin ya. Gomis'i alırsa ne bekliyor ki? Gomis oynatıyor ya hala.
Çocuğu ya.
Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı zaten. Oynayın işte.
Al şu Gomis. Mustafa Muhammed'i.
on kişi mi?
Kenardaydı ya.
Hayatımda Barcelona kadar çirkef bir takım daha görmedim. O neydi lan? Adam on saat şeyden çıkmadı, taraftara top atmalar. Ay rezillik ya. Sen Barcelona'sın, kendine gel. Bir de Avrupa'da onu söyleyeyim, Allah kahretmesin.
Abi. Alo.
Real Madrid tutacağım artık vallahi, böyle olmuyor.
Alo. Alo. Neredesin abi? Ha?
Bu kadar. Moralim bozuk. Büşra, maçın değerlendirmesini alalım. Söylediğim gibi oldu.
Küfür etmek istemiyorum.
iki bir demiştim değil mi ben sabah?
Ya yürü git, küfür etmek istemiyorum ha.
Sabahki inancımız ama gerçekten Barcelona çok çirkefti ya.
Bu çocuklar tam da açılmıştık, oynuyorduk ha.
Çok çirkefti. Çok çirkefti. Galatasaray'ın hatası da kontrata hiç hızlı çıkmadı ya. Adamlar yarı sahaya yerleşiyordu, sonra geliyorlardı. Neyse ee, bir kere daha doğru bir karar verdiğimi gördüm.
Biz de tam öyle yaptık, bastılar, yaptılar.
Allah'tan, Allah'tan futbol izlemeyi bırakmışım. Vallahi yoksa adamı hasta eder. Hadi görüşürüz.
Dakika saçma.
Evet, yenildik. Büşra'nın moraller sıfır. Benim moralim de çok bozuk. Vallahi sinirden gülüyorum.
Vallahi moralim hiç bozuk değil.
Hayır, ben saçma olan, saçma olan benim yenileceğimizi bile bile sinirlenmem.
Şu çocuğun nasıl?
Ama Barcelona çok çirkeflik yaptı abi. Bu kadar korktuğunuzu belli etmeyin be ya. Galatasaray'ın tek sorunu bence kontrata hızlı çıkamaması ve Gomis'i Allah'ım hadi ilk yarı oynattı, ikinci yarı yine bir on dakika oynattı. Ne gerek var? Adam
O ilk yarı onun girdiği pozisyonda Mustafa Muhammed olsa yüzde yüz o.
aynen. Adam tövbe estağfurullah bir yerlerini kaldıramıyor. Yani Gomis'in bu maçta ne işi var abi? Fatih Terim olacaktı var ya. Neyse, bugünlük bizden bu kadar. İnşallah güzel bir video olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.